Gibi e, hastalığımızdan bakalım nasıl korunacağız diye vatandaşa da bulacağız. Orhan, bu Mehmet Eymür meselesiyle ilgili olarak e, Türkiye'deki en iyi bilen e, kişi sensin. E, dolayısıyla e, aslında senin tarifinde iki Mehmet var. Mehmet Ağar ve Mehmet Eymür. İki de, ikisi de farklı kanatın adamları. Daha doğrusu aynı yerden yola çıkıyorlar, ayrılıyorlar. Bizim anlamamız e, açısından e, Mehmet Eymür'ün e, cenazesine hem Sedat Peker'in hem Alaaddin Çakıcı'nın e, şey göndermesi, e, çelenk göndermesiyle birlikte kafalar karıştı. Kimdir bu Mehmet Eymür? Kim kimdir? Bize bir anlatır mısın?
Ee, evet, başlamadan önce bu şeyler soruyor okuyucularımız, bunlar son zamanlarda çok laf edildiği için ya nereden bulabiliriz diyor. Ben bilmiyorum ama Eymür kitabı bu. Ee, sadece benim yazdığım kitap değil, Tarturan'la beraber yazdığımız bir kitap. Bu herhalde son baskılarından bir tanesi. Yeni baskı yapamıyoruz bunları biliyorsun. Hakkında açılan davalardan dolayı. Bir de öbür Mehmet var. Ee, bu da o. Aslında bunu, bu iki Mehmet'in hikayeleri çok e, paralel e, hikayeler. Aslında bir de miras devraldılar. Ee, Mehmet Ağar, Şükrü Balcı diye bir ünlü e, emniyet müdürü vardı. Onun e, yetiştirmesi. E, Mehmet Eymür de Hiram Abbas'ın yetiştirmesi. Şükrü Balcı Amerika'da öldü. Ölüsünü bir Amerikan askeri gemisiyle Türkiye'ye getirdi. Amerika için o kadar önemli bir adamdı. on iki Eylül'ün cafcaflı zamanlarında bayağı böyle şatafatlı bir e, şekilde e, getirip gömdüler kahraman e, edasıyla. Diğerini Hiram Abbas'ı biliyorsunuz doksanlı yılların başında e, otomobil içerisinde çapraz ateşe tutup e, öldürdüler. Devrimci Sol Örgütü üstlendi o şeyi, e, suikastı. E, muhtemel ki e, öyledir. Sen başladığın için e, söyleyeyim. E, o cenazesindeki üç çelenk aslında bu kitabın bir tür sıkıştırılmış özeti gibi. Kim onlar? Sedat Peker'in e, çelengi var. Alaaddin Çakıcı'nın çelengi var. Bir de Asena Meral Akşener'in e, çelengi var. Meral Akşener yeni kurtarıcımız biliyorsun. Sağ olsun Kemal Kılıçdaroğlu sayesinde bizi A K P'den kurtarmak üzere icat edilmiş bir hanım hanımefendi. Mehmet Ağar'dan sonra o bakan olmuştu biliyorsunuz. İçişleri Bakanı olmuştu. E, aratmayacağım Mehmet Ağar'ı demişti yani eski bakanı. Hakikaten de aratmadı. Yani şu e, bu işlerin içerisinde birinci ayağında mafya var. İkinci ayağında da sağ siyasetçiler var. Nedir bunların bileşimi? Kontrgerilla. Eskiden öyle tabir ediyorduk. Artık unuttuk biliyorsun. Bu e, iki bin sekizde başlayan Ergenekon davalarıyla bu kontrgerilla işini çözdüğüne yönelik e, bir imaj oluşturdular. Bu Taraf Gazetesi e, çevresi, işte onun etrafında A K P'nin yandaş e, basını. Ben de o zaman biliyorsun beraber çalışıyorduk, itiraz etmiştim. İki Mehmet'in olmadığı herhangi bir kontrgerilla tartışması ve davası imkansızdır. Yani bu, bu, bu çünkü yani bu iki kişi, birisi emniyette, öbür, öbürsü Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bu karanlık yapılanmanın temsilcileri olarak güçlendiler, e, faaliyet gösterdiler, e, iş tuttular, öyle söyleyeyim. E, mafyanın ile ilişkisi de şu, e, ilk defa Mehmet Eymür, biz yani daha önce de dayanan bir tarihi de olsa on iki Mart'tan sonra, on iki Mart darbesinden sonra, demek ki bin dokuz yüz yetmişli yıllarda e, mafya babalarına yönelik bir operasyon yapılıyor. Onun içerisinde Mehmet Ağar var. Operasyon demek şu, işte topluyorlar mafya babalarını, bir kısmını içeri atıyorlar, dava açıyorlar falan ama o arada da ilişki kuruyorlar. Yani mafya babaları devletle ilk defa o zaman bir bağ kurmuş, ilişki kurmuş. Devlet görevlilerine rüşvet vermiş, para yağdırmış, olanaklar ortaya çıkmış falan. Sonra e, aynı operasyon bir de on iki Eylül darbesinden e, sonra yapıldı. Ya operasyondan kasıt yani mafyayı ortadan kaldırma değil, mafyayı e, kontrgerillerin hizmetine sunma, komünizme karşı mücadelede kullanma, işte silah kaçakçılığı, uyuşturucu, bu tür işlerden gelen e, parayı yine böyle karanlık bir takım organizasyonların hizmetine verme e, operasyonuydu. E, Mehmet Eymür hepsinin içinde vardı. E, siyasilerle çok derin ilişkiler kurmuştu. Abdullah Çatlı ile mesela çok, çok derin, o M H P'li çeteyle çok derin ilişkileri vardı.
Burada, e, bu, burada şöyle bir aydınlatma yapalım Mehmet Eymür bağlamında. on iki Eylül'den önceki ülkücü hareket, dolayısıyla Çatlı'ya geldin ya, ülkücü hareket ve bu emniyet müdürleri ve devlet içerisindeki bu güç ve hatta bugün söylendiği üzere Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de M H P'nin elinde aslında olduğu tezi sence doğru mudur aynı zamanda? Yani ülkücü hareket ve bu ilişkiler iç içe midir?
Enver, ülkücü hareket dediğimiz, ya onun siyasi oluşumlarını da hesaba katarak e, söylüyorum. Olağan e, siyasi bir hareket sayılamaz. E, bizim tarihimizin ortaya çıkardığı şey şu: bunlar paramiliter örgütler, yani yarı askeri örgütler. E, ortaya çıkmalarının sebebi bu NATO düzeni, NATO konsepti. Yani e, komünizmin Sovyetler Birliği'nin etrafında çevrelenmesi, yalıtılması, ona karşı yani bir Sovyet işgali durumunda çevre ülkelerde o işgale karşı direnecek paramiliter yapıların oluşturması, içinde sivillerin de olduğu.
Yani kontrgerilla dediğimiz şey bu zaten. Yani Talat Turhan bir tarihte açıklama yapmıştı. E, kontrgerilla konsepti Cumhurbaşkanlarına da görev, görev yükler diye. Hakikaten böyle bir paralel devlet, paralel NATO e, kurulmuştu. Dolayısıyla orada ayrı bir hiyerarşi vardı. Yani siz bir ülkenin cumhurbaşkanı olabilirsiniz ama kontrgerilla örgütünde falanca albaya bağlı olabilirsiniz. Falanca güce bağlı olabilirsiniz.
Bu biraz Fethullahçı yapılanmaya da benziyor.
Böyle
Sen generalsin, sen generalsin ama çaycının altındasın.
e, benziyor. Yani çok, evet evet. Fethullahçı yapılanmanın içerisinde bu işin e, şeyi var, izleri var. Çünkü biliyorsunuz Fethullah Gülen'in e, bu işlere atılma süreci Komünizmle Mücadele Derneği ile, Erzurum Komünizmle Mücadele Derneği ile başlıyor. Fethullah Gülen bu işlerin içerisinde e, oluşmuş, sivrilmiş, devlet ilişkileri sayesinde yükselmiş bir tarikatçı malum. Yani onu önünü A K P açmadı. A K P tabii onunla bir siyasi ortaklık kurduğu için herkes e, A K P zamanında e, görmüş oldu. Halbuki Fethullahçıların önünü açan, devletin güvenlik aygıtları içerisinde örgütlenmesini sağlayan on iki Eylül cuntasıydı.